İsrail ile Hamas arasındaki geçici ateşkes sona erdi dedik. Bölgedeki son durumu, son gelişmeleri arkadaşımız Oğuzhan Uygun Türk'ten alacağız. Sözü hemen Oğuzhan'a bırakalım.
Şahin, maalesef kötü bir haberle başlayacağız. Çünkü doğrudan aslında saldırılar şu an itibariyle başlamış durumda. Ardı ardına açıklamalar geldi İsrail ordusu tarafından ve bölgede özellikle kuzey taraf Beyt Hanun, Beyt Lahiya tarafına İsrail Hava Kuvvetleri'ne ait savaş jetleri şu an itibariyle maalesef ki bombardımanına başladı. Ve şunu söyleyebilirim aslında sabah saatlerinde, erken saatlerde sürekli zaten gündemi burada sıkı bir şekilde takip ettiğimiz için aslında bildirimler bize geldi sabah saatlerinde ve Mısır'dan alındığımız son bilgilere göre bu ateşkesin bir gün daha uzatıldığını söylemişlerdi. Sabahın erken saatlerinde bu bilgi elimize ulaşmıştı. Bir gün daha uzamıştı ama ancak diyebilirim ki yaklaşık kırk beş elli dakika önce ardı ardına açıklamalar yine gelmeye başladı. İsrail tarafından gelmeye başladı. İsrail ordusundan yapıldı bu açıklama ve İsrail Hava Kuvvetleri'ne ait jetlerin tekrardan bölgede saldırı durumuna geçtiğini belirtmiş oldu. Artık maalesef ki yedinci ara tamamlandı dün akşam saatlerinde. Rehine takası yapıldı ve sabahın erken saatlerinde de bugün de maalesef ki o saldırılar tekrardan başlamış oldu. İsrail'in gerekçesi ise şuydu: Hamas bölgede e, İsrail tarafına e, saldırı düzenlediği adı altında bazı bilgilerini paylaşmış oldu. Bazı noktalara e, füze göndermiş olduğunu söyledi ama tabii bu bilgiler aslında çok sıcak olduğu için bazıları da teyide muhtaç ve bununla beraber zaten e, uçaklar da Gazze şeridinin içerisini bombalamaya başlamış oldu. Ateşkesin son gününde dün akşam saatlerinde de karşılıklı olarak rehine takası gerçekleşti. sekiz rehineyi Hamas tarafından serbest bırakıldı. sekiz rehine ve hemen ardından e, tabii e, bir kişi vardı, bir kadın vardı. Onun da tedavilerin edildiği bazı görüntüler vardı. Hamas tedavi etmişti ve o görüntüleri de Hamas paylaşmış oldu. İsrail'de cezaevlerinde bulunan, Batı Şeria'da, Ramallah'ta bulunan cezaevlerindeki otuz Filistinli hükümlüyü de serbest bırakmış oldu. Şimdi tabii bir taraftan telefonumu sıkı bir şekilde aslında kontrol etmek istiyorum. Çünkü ara ara bildirimler bize de gelebiliyor. Bu bildirimleri anlık olarak paylaşmak istiyorum. Bölgede son durum ne? Atılan füze var mı? Çünkü buranın hava savunma sistemine kayıtlı bir sistem var bizim de elimizde ve bölgede Siderot, Aşkelon, Aşdod, Netivot, Zikkim taraflarına doğrudan Gazze şeridine yakın noktalara gelebilecek herhangi bir füzeyi, herhangi bir roketi burada anında görebiliyoruz. Yani saldırılar ne şekilde şu an itibariyle devam ediyor, onu aslında yakından takip edebilmek adına buradan bir yandan da kontrol ediyorum. Bir yandan da Mısır ve Katar'dan gelebilecek herhangi bir haber var mı onu kontrol ediyorum ama şu an itibariyle maalesef ki en son elimize ulaşan bilgi İsrail ordusunun yapmış olduğu, Ordu Radyosu'nun yapmış olduğu bilgi ve Gazze'nin kuzeyine tekrardan saldırıların devam ettiğini, saldırıların tekrardan başladığını söylemiş oldu. Tabii Geçtiğimiz haftaya dönecek olursak eğer Şahin, yirmi dört Kasım Cuma günü insani ara Türkiye saatiyle sekizde başlamıştı ve süreç aslında bir cumartesi günü sıkıntılı, biraz sancılı geçti ama onun haricinde süreç doğru bir şekilde iki tarafın da istediği şekilde devam etti ve dün akşam saatlerinde yedinci takasta gerçekleşmiş oldu. Aslında pazartesi günü akşam saatlerinde dördüncü gün tamamlanacaktı. Yani verilen o aranın ilk dördüncü günü, hemen ardından açıklamalar geldi Katar tarafından, Mısır tarafından ve iki gün daha uzatılmıştı. Ee, Salı, çarşamba bu şekilde geçti. Çarşamba akşamında gelir mi bir haber dedik ama e, sabah saatlerinde diyebilirim ki dün çok erken saatlerde bir haber geldi. Yani Türkiye saatiyle yedi kırk yedi kırk beş sularında bu haber geldi ve bir gün daha uzatıldığı söylenmişti. O sürede maalesef ki bugün Türkiye saatiyle sekizde dolmuş oldu. Baktığımız zaman saldırılar tekrardan başladı. Kuzey tarafa başladı özellikle. Mısır ve Katar'ın da aslında bu süreçte şu an itibariyle arabuluculuğu devam ediyor. Bu süreçte aslında saldırılar tekrardan kesilir mi, tekrardan durur mu, insani ara tekrardan başlar mı? Şu an itibariyle maalesef ki tansiyon yüksek. Bunu söylemek pek mümkün değil ama yakından takip ettiğimizi söyleyelim. Çünkü bir taraftan yine telefonuma bakıyorum. Bölgede bir hareketlilik var mı? Ee, İsrail Hava Kuvvetleri'ne ait savaş jetleri nerede, ne şekilde uçuyor ona bakmaya çalışıyorum ve e, Hamas tarafından, yani Gazze şeridinin içerisinden Netivot'a, Zikkim'e, Aşdod, Aşkelon, Siderot tarafına herhangi bir saldırı var mı ona bakmaya çalışıyorum. E, maalesef ki bunu da söylüyorum ki bugün artık e, diyebilirim ki yaklaşık bir saat kırk beş dakika önce, elli dakika önce bu saldırılar tekrardan başlamış oldu. İsrail'in e, gerekçesi ise e, Hamas tarafından saldırıların başladığını, ihlal edildiğini, yani bu e, doğrudan insani aranın ihlal edildiğini e, paylaşmış oldu. Şimdi geçici ateşkes kapsamında aslında şunu da ifade ederek Şahin sözlerime son vereceğim. Bugüne kadar yedinci günün tamamlanmasının ardından bugüne kadar Hamas elinde bulundurduğu seksen bir rehineyi e, serbest bıraktı. Buna karşılık olarak da İsrail hapishanelerinde, Filistin tarafında, Ramallah'ta e, Filistin hapishanelerinde de iki yüz kırk Filistinli özgürlüğüne kavuşmuş oldu. Yakından takip ediyoruz. Bölge maalesef ki bugün tekrardan hareketlendi. elli altıncı gündeyiz ve saldırılar da bugün itibariyle tekrardan başlamış oldu.